Doğadaki en zehirli 10 hayvan. Merhaba ve doğanın en tehlikeli yaratıklarını keşfetmeye hazır olun. Dünya, büyüleyici ve çeşitli canlılarla dolu, fakat bazıları hayranlık uyandırmanın yanı sıra korku da salıyor. Bu canlıların savunma ve avlanma yöntemleri, hayatta kalma mücadelelerinde geliştirdikleri ölümcül silahları içeriyor. Bugün doğadaki en zehirli 10 hayvanı inceleyeceğiz. Bu ölümcül yaratıkların dünyasına dalacağız, zehirlerinin nasıl işlediğini, avlarını nasıl etkilediğini ve insanlarla nasıl etkileşime girdiklerini keşfedeceğiz. Zehirli bir hayvanın ısırığı veya sokması ölümcül olabileceğinden, bu karşılaşmaların neden bu kadar tehlikeli olduğunu anlamak çok önemlidir. Bu program boyunca okyanusun derinliklerinden yağmur ormanlarının kalbine kadar gezeceğiz ve bu olağanüstü avcıların gizli dünyalarını ortaya çıkaracağız. Onları tanımak hem kendimizi korumak hem de doğanın hassas dengesine hayran kalmak için bir fırsattır. Ölümcül deniz anası, kutulu deniz anası. Avustralya kıyılarında pusuda bekleyen bir hayalet, kutulu deniz anası. Bu deniz anası dünyanın en zehirli yaratıklarından biridir. Şemsiye benzeri gövdesinin altından sarkan 60 kadar dokunaç, her biri binlerce zehirli nematokistle donanmıştır. Bu nematokistler avına temas ettiğinde anında ateşlenir ve zehirlerini enjekte eder. Kutulu deniz anasının zehri inanılmaz derecede güçlüdür ve insanlarda kalp, sinir sistemi ve cilt hücrelerine aynı anda saldırır. Acı dayanılmazdır ve şok, kalp krizi ve ölüme neden olabilir. Kutulu denizanası sokmaları her yıl çok sayıda insan ölümüyle sonuçlanan ciddi bir tehdittir. Ancak bu ölümcül üne rağmen kutulu denizanası okyanus ekosisteminde önemli bir rol oynayan büyüleyici bir yaratıktır. Yılanların kralı, Kral Kobra. Güneydoğu Asya'nın ormanlarında ve otlaklarında hüküm süren bir hükümdar, Kral Kobra. Dünyanın en uzun zehirli yılanı olan Kral Kobra 5 metre uzunluğa ulaşabilir. Adından da anlaşılacağı gibi Kral Kobra'nın beslenmesinin büyük bir kısmını diğer yılanlar oluşturur. Ancak zehri insanlara karşı da ölümcüldür. Kral Kobra'nın zehri, sinir sistemine saldıran ve felce, solunum yetmezliğine ve ölüme neden olabilen güçlü bir nörotoksin kokteyli içerir. Tek bir ısırık, büyük bir avı birkaç saat içinde öldürebilecek kadar zehir enjekte edebilir. Ancak kral kobralar genellikle insanlardan kaçınır ve yalnızca tehdit edildiğinde saldırır. Bu görkemli sürüngenler ekosistemlerinde hayati bir rol oynar ve sayıları habitat kaybı ve insan çatışması nedeniyle azalmaktadır.
Chapter 3. Mavi halkalı güzellik, Mavi halkalı ahtapot. Pasifik Okyanusu'nun gelgit havuzlarında saklanan küçük ama ölümcül bir yaratık, mavi halkalı ahtapot. Bu küçük ahtapot, parlak mavi halkalarıyla dikkat çekicidir, ancak bu güzellik aldatıcıdır. Mavi halkalı ahtapot, zehriyle 26 yetişkin insanı öldürebilecek kadar güçlü bir tetrodotoksin üretir. Bu nörotoksin, kas felcine, solunum durmasına ve ölüme neden olur. Isırığı genellikle ağrısızdır. Bu da kurbanların tehlikenin farkına varmasını geciktirebilir. Mavi halkalı ahtapotla karşılaşılırsa, dikkatli olunması ve temasından kaçınılması çok önemlidir. Bu küçük canlılar, okyanusun biyolojik çeşitliliğinin ve zehirlerinin tıbbi araştırmalar için potansiyelinin bir kanıtıdır. Chapter 4. Kamuflaj ustası, taş balığı. Hint-Pasifik bölgesinin sığ sularında gizlenen bir usta, taş balığı. Dünyanın en zehirli balığı olan taş balığı, çevresiyle mükemmel bir şekilde uyum sağlayan engebeli bir görünüme sahiptir. Sırt yüzgecindeki dikenler, temas halinde güçlü bir zehir salgılayan zehir bezleri içerir. Taş balığı zehri, şiddetli ağrı, şişlik, doku ölümü ve hatta ölüme neden olabilir. Taş balığı sokmaları genellikle dalgıçlar ve şnorkelle yüzenler için tehlikelidir. Ancak dikkatli olunursa önlenebilirler. Bu balıklara hayran kalırken dikkatli olmak ve onlara dokunmaktan kaçınmak çok önemlidir. Taş balığı, doğanın inanılmaz adaptasyon yeteneğinin ve okyanusun gizli tehlikelerinin bir örneğidir. Chapter 5. Sessiz Katil İç Taipan. Avustralya'nın kurak bölgelerinde gizlenen sessiz bir katil iç taipan. Dünyanın en zehirli yılanı olarak bilinen bu yılan, tek bir ısırıkta 100'den fazla insanı öldürebilecek kadar zehir taşır.